Gel. Hümaşah. Bülbül.
Sultanım, güneşimiz, ışığımız. Sizi bir daha göremeyeceğim diye öyle korktum ki sultanım. Bizi kavuşturan, sizi Yusuf gibi kuyulardan kurtaran Rabbime şükürler olsun.
Kızımız. Hümaşah'ımız sağ olsun. Onun aklı kurtardı bizi o kara delikten. Güzel kızım.
Kuledeki günleriniz kötü bir hatıra olarak kalır inşallah. Ve ibret olur hepimize.
İnşallah.
Sultanım, söyleyelim, vakti budur.
Ne oluyor? Ne var dilinizin ucunda?
Validem, müjde, müjde. Kayıp şehzademiz, kardeşim yaşıyor.
Hünkârım, Kuyucu Murat Paşa'nın.